Evet arkadaşlar.
Şimdi biz ne yapacağız?
Bunu oynayacağız.
Evet. Şimdi burada bir hindi var.
Hı hı. Şimdi
Hindinin de buralarında renkler var. Baba işi zorlaştırıyor. Aa, yanlış yerlere gidiyordu. <laughs> Hadi.
bunlar küçük.
Küçük pomponları, evet. Burada hangi renkler varsa onları bulup
Bir, iki, üç, dört, beş.
al bakalım maşanı. Şimdi hangisiyle baş?
Maşallah kocaya.
<laughs> Evet. Maşayla kocayla maşası.
Evet.
Evet.
Ay, çok zor.
Çok zor değil mi? Evet. Çünkü bu pomponlar minicik. Hadi al al al. Zıp zıp böcekler gibi oldu bu. Yakala. Elif yakalamakta zorlanıyor. Yakala. Yakala yakala yakala. <laughs> Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Ne baba yapma.
<laughs> Yani şurada bir tane yeşil kalmış. Yeşili yakala. Yakala yakala. Evet.
Baba ne yapıyorsun?
Oo. <laughs> Aferin sana. Aa! Çok zorlaştı bu iş. Çok zorlaştı. Ve Aa, yeniden başladı. Titreşiyor, titreşiyor. Yakala. Yakala. Yeniden başladı. Sarsıntı durdu. Mavileri koy, mavileri. Yeniden başladı. At içine, at at at. At içine. Eyvah. <laughs> Eyvah, kırmızılar kaçtı. Hepsi kaçtı ya. Evet, hepsi birbirine girdi. <laughs> Eyvah. Ne yapıyorsun?
Görüşürüz.
Hoşçakalın.